yirmi iki yirmi altı Şubat haftası genel değerlendirme. Doktor Tuğberk Çitilci, G C M Yatırım Araştırma Müdürü. Dünyada koronavirüs vakasındaki artış devam ediyor. Şu anda global çaptaki vaka sayısı yüz on bir nokta üç milyon, iyileşenlerin sayısı yetmiş nokta altı milyon ve ölü sayısı iki nokta dört milyon seviyesinde devam ediyor. Aşılara ilişkin pozitif gelişmeler devam ederken bu noktada özellikle İsrail Sağlık Bakanı'nın Pfizer-BioNTech aşısına ilişkin yaptığı yüzde doksan dokuza yakın bir koruma sağladığı, salgını durdurduğu ve çeşitli varyantlara karşı da başarılı sonuçlar elde ettiğine ilişkin açıklamalar aşılara olan ilginin ve beklentinin, e, daha da artmasını tetikliyor. Şu anda piyasanın da zaten ana gündeminde aşıya ilişkin bir iyimserlik var. Aşılama oranının artmasına bağlı olarak da bu fiyatlama dinamiklerine şimdilik aşı tarafında pozitif yansıyor ama tabii ki de piyasanın sadece tek dinamiği aşı değil, diğer faktörler de fiyatlama taraflarında ağırlıklı oluyor. Bu noktada olmazsa olmaz Fed devreye giriyor. Fed'in bilançosu genişlemeye devam ediyor. En son yedi nokta dört trilyon dolar seviyesinden yedi nokta elli altı trilyon dolar seviyesine yükseldi. Zaten Fed Başkanı Powell da bilançoyu gerektiği kadar gerekli şartlarda büyüteceğiz demişti. Bu söylemini aksiyon tarafına da döküyor. Klasik dolar endeksimiz mavi çizgimiz doksan ile doksan bir arasındaki hareketine devam ediyor. Burada dolar endeksinde fiyatlamada majör bir yukarı yönlü hareket olması için Fed'in bilançosunun artışındaki hızın devreye girmesi gerekiyor. Oradaki artış şiddetinde beklenmedik bir unsur olursa dolar temasında farklı hikayeler devreye girebilir. Turuncu da zaten Bloomberg'ün hesapladığı daha proaktif olan dolar endeksi. O da bin yüz yirmi dokuz nokta kırk beş seviyesinde hafif yukarı yönlü hareketini devam ediyor. Aslında buradaki tema dolardan ziyade piyasanın şahin olduğu enflasyon teması. Piyasaya gelen aşırı bol, ucuz likiditenin enflasyon yaratacağı bir noktada zaten bekleniyordu. Fakat piyasa bunu çok önüne bir, e, önden fiyatlamaya başladı ve burada Fed'in güvercin duruşuna rağmen piyasa enflasyon konusunda oldukça şahin. Özellikle Amerikan on yıllığı yüzde bir seviyesinden neredeyse yüzde bir, bir kırk seviyesine kadar çekti. İşte piyasa burada diyor ki Bir enflasyon algım var. Ben bunu fiyatlamalara yansıtıyorum. Fed sen her ne kadar evet enflasyon var, bu konuda güvercin olsan, bize anlam yüklemememiz konusunda tavsiyelerde bulunsan bile de biz fiyatlamamızı farklı yapıyoruz diyor. Zaten şu anda Amerikan on yıllığındaki üç nokta yirmi altı, sıfır nokta otuz bir tepe ve dipten bir Fibonacci düzeltme seviyesi çektiğimizde yüzde otuz sekiz nokta iki, bir kırk üç doksan şu anda majör bir trend değişimi açısından önemli. Zaten yüksekte bir otuz dokuz yirmi beş gördü. Yani bir kırk seviyeleri görüldü. Şimdi bu bir kırk üç doksan üzerinde kalıcı olur mu olmaz mı? Eğer kalıcı olacak olursa o zaman biz varlık fiyatları açısında gerçekten farklı senaryolar konuşabiliriz. Bunlar ne olabilir? Tahvil faizlerinde yukarı yönlü hareket, dolar temasını yukarı yönlü besleyecek bir hareket, endeksler tahvil dinamiklerinden dolayı negatif etkilenme senaryosu girebilir. Tabii burada referans almamız gereken on yıllık mı? Bir noktada on yıllık. Asıl referans alacağımız enflasyon algısını gösteren Amerika'nın başa baş tahvil faizleri ki o da on yıllık başa baş tahvil faizi. iki nokta on dokuz elli üç gördü. Şu anda iki nokta on sekiz otuz dört seviyesinde. Yani beş yılın yüksek seviyesinde devam ediyor. Özellikle biraz daha uzun dönemli baktığımız zaman da genelde iki buçuklar çeyreksel bazda bu on yıllık başa baş tahvil faizi için referanstır. Bu noktadan sonra ikinin üzerinde kaldığı sürece iki buçuk potansiyeline doğru bir hareket edebilir. Ama uzun dönemli baktığımızda genelde bu iki buçuğun üzerinde kalıcı olmuyor. Sadece otuz bir Mart iki bin beşte iki nokta yetmiş bir sıfır iki ile yüksek seviyeyi gördü. Şu anda piyasanın odak noktasında iki buçuğa doğru bir hareket. Bu tahvilleri yukarı yönlü hareketi, dolar temasında bir noktaya kadar yükseliş ve hisse senedi piyasasında endekslerde baskılanma olarak devreye girebilir. Dolayısıyla piyasanın şu anda referansı enflasyon, bunu takibi içinde Amerika'nın ilgili vadelerdeki başa baş tahvil faizlerini takip ediyor. Ons altın bin sekiz yüz psikolojik seviyesi altında baskılanıyor. Şu anda bin yedi yüz doksan üç seviyelerinde. Burada bin sekiz yüze yakın bir hareket yapıyor. Ons içinde, e, ana yatırım hikayesi aşı tarafındaki başarılı gelişmeler, gerçekleşmeler ve Amerika'daki bu enflasyon temasına bağlı olarak yükselen başa baş tahvil faizin dolar reel faizini öne çıkardığından dolayı dolar ve fiziki metal arasında bir tercih yapılması. Burada da şu anda fiziki metal tercihi değil, dolar temasında bir tercih yapılıyor. Altın gümüş rasyosunda biraz daha normalleşme devam ediyor. altmış altmış bir seviyelerine kadar geri çekildikten sonra şu anda rasyo hala aşağı yönlü devam ediyor.
Yaklaşık olarak altmış beş seviyesinde. Bu ne anlama geliyor? Gümüş altına göre daha iyi performans gösteriyor. Zaten rasyo içinde altmış altmış bir, e, ilk etaptaki dip seviyeler olabilir. Bu da gümüşün daha yüksek performans gösterip rasyoyu aşağı çekmesinden kaynaklanabilir. Euro dolar paritesi uzun dönemli Alman markıyla geriye doğru, e, ilerletilmiş. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından itibarenki duruma baktığımızda aslında, e, çok abartılmayacak şekilde veyahut da piyasanın abarttığı şekilde Euro dolar paritesinde çok majör bir hareket yok. bir yirmi bir seviyesinde dengeleniyor. Burada Fed'in politikaları belirleyici. E, zaten E C B'den, Lagarde'dan herhangi bir aksiyon gelmiyor. Gelmeme nedeni de Euro'yu daha da değerlendirip ekonomilerini zora sokmamak adına geliyor. Dolayısıyla Euro da aslında kendi bandında devam ediyor. Amerikan endekslerinde S and P beş yüz endeksi bir türlü dört bin psikolojik seviyesine yaklaşamıyor. üç bin dokuz yüzlerde dengeleniyor. Daha yeni yukarı yapamamasının nedeni de bu tahvil faizlerindeki yukarı yönlü hareket endeksleri baskılıyor. Analistlerin on iki aylık dönem için en iyi hedef fiyatları dört bin üç yüz yirmi iki seviyesinde. Ee, dolayısıyla üç bin dokuz yüz ile kıyasladığımız zaman da, e, analistler değerleme taraflarında hala iyimser olarak devam ediyorlar. Türkiye tarafında Cuma akşamı Fitch ülkenin kredi notunu değiştirmedi, B B X'de bıraktı. Fakat kredi görünümünü negatiften durağana çevirdi. Bu pozitif bir, e, unsur. Zaten Fitch'in de odaklandığı nokta Merkez Bankası'nın uyguladığı para politikası, bunun yatırımcının algısını değiştirdiği ve bunun devam etmesi durumunda, e, Türkiye'ye ilişkin pozitif unsurlardan bahsetti. Fakat yabancının bu kadar iyimser olması, yıl sonu için altı yirmi beş altı buçuk döviz kurunu belirtmelerine rağmen ülke risk priminde üç yüzün altında kalıcılık devam ederken çok majör bir geri çekilme olmuyor. Yani bir iki yüz seksen beş seviyesinde bir dengelenme var. Bu zaten iki bin yirmi pandemi dönemi öncesinde iki yüz kırk iki yüz elli bölgesindeydi. Yani Türkiye'de bir etap daha Türk varlıklarında aşırı iyimser noktaya geçmek için bu ülke risk priminde aşağı yönlü bir hareket gerekiyor ki zaten kurumsal yatırımcılar Merkez Bankası'na ilişkin bu şahin sıkı para politikası senaryosunu satın alırken, e, ülkenin iki ve on yıllık tahvil faizlerinde veya da tahvil dinamiklerinde aynı yaklaşımı göstermiyor. Evet, yurt dışında Amerikan tahvil faizlerinde yükseliş var ama son dönemde Türkiye'nin yazdığı hikaye kendine özel. Başkan Ağbal'ın başarısından kaynaklı olduğundan dolayı bu noktada kurumsal yatırımcının da bu tahvil dinamiklerinde yatırım hikayesine dahil olmaması soru işareti olarak yer alabilir. Dolayısıyla C D S üç yüzün altında kaldığı sürece evet, Türk varlıkları açısından iyimserlik var. E, fakat iki yüz kırk iki yüz elli bandına gelmediği sürece de işte Türk lirasındaki daha fazla değerlenme potansiyelinin sınırlanması beklenebilir. Zaten şu anda Türk lirası içinde altı doksan sekiz seviyesinde bulunuyoruz. yedi psikolojik seviyesi, yedinin üzerinde kalacak mı kalmayacak mı onu takip ediyor olacağız. Borsa İstanbul tarafında özellikle endeks yüze baktığımız zaman da bin beş yüz elli beş seviyesi üzerinde kalıcılığını devam ettirdi. Burada yirmi bir ve otuz dört günlük hareket, basit hareketli ortalamaları takip ediyoruz. bin beş yüz yirmi dokuz nokta elli bir, bin beş yüz otuz üç nokta kırk iki. Bunlar nokta atışı olmaz. Bölge olarak bin beş yüz yirmi dokuz, bin beş yüz otuz üçün üzerinde kaldığı sürece endekste yeni yukarı yakma potansiyeli devam ediyor. Tabii bu noktada endeks otuz özelinde de bazı dinamiklere değinmek gerekiyor. Şimdi endeks otuzda, e, bir türlü bankacılık önderliğinde beklenen hareket gelmiyor. Bankacılık sektöründeki hisse senetlerinin çarpan bazında ucuzluğunu devam ettirmelerine rağmen kurumsal yatırımcı tarafında endeks otuz özelinde bankacılık hisse senetlerine çok fazla bir ilgi bulunmuyor. Bu da dolayısıyla endeks otuzun fiyatlama mekanizmasına yansıyor. Orada elli beş günlük basit hareketli ortalama bin altı yüz yedi nokta doksan altıyı referans alıyoruz. Zaten, e, bu yirmi sekiz Ocak'taki gördüğü düşük seviyede elli beş günlükten bir tepki gelmişti. Yine benzer şekilde buradan da elli beş günlüklerden tepki geliyor. Şu anda elli beş günlük basit hareketli ortalamanın üzerinde kalacak mı kalmayacak mı? Eğer kalıcı olursa yukarı yönlü hareket potansiyelinde tekrar bin altı yüz otuz birin üzerine çıkıp bin yedi yüz altı bölgesine, yani şu bölgeye oturması beklenebilir. Buradan bankacılık endeksine dahil olduğumuz zaman da şimdi, e, X-Bank'taki hareket yüz günlük basit hareketli ortalaması bin dört yüz üç nokta doksan altı ve dipten tepeden gelen Fibonacci düzeltme seviyesinde otuz sekiz nokta ikinin işaret ettiği bin dört yüz dokuz nokta seksen yedi, yani şu bölge bin dört yüz üç ile bin dört yüz dokuz. Bankacılık endeksi bu bölge üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü bir hareket potansiyeli olabilir. Nerelere kadar? İşte otuz dört günlük basit hareketli ortalama bin beş yüz on altı nokta yetmiş bir ve yirmi üç nokta altı Fibonacci'nin desteklediği bin beş yüz üç seviyesi. Tabii burada kurumsal yatırımcının borsa tarafındaki takas payının düşük seviyelerde devam etmesi, banka tarafına zaten ilgi gelecekse kurumsallar tarafından gelmesi ki o da zaten gelmiyor. Bu da endeks otuzdaki hisse senetlerinin yılbaşından itibaren performanslarına yansıyor. İş Bankası yüzde on üç nokta kırk üç negatif performans, Garanti yüzde dokuza yakın negatif, Yapı Kredi, Akbank. Dikkat ederseniz hep banka sektöründeki hisse senetleri negatif yönde performans gösteriyor. Yılbaşından itibaren en iyi performans gösteren hisse senetleri arasında Koza Altın, Koza Anadolu, Kardemir, Arçelik ve E K G O devam ediyor. Buradan analistlerin on iki aylık dönem için en iyi hedef fiyatlarına bakalım. Erdemir için şu anda on iki aylık hedef fiyat analistlerden gelen on yedi nokta doksan altı seviyesi ve mevcut fiyata göre yüzde yirmi bir nokta yedilik bir yukarı yönlü potansiyeli işaret ediyor on iki aylık dönem için. Garanti Bankası'na bakalım. Garantide analistlerin nasıl bir beklentisi var? on iki aylık hedef fiyat on iki seksen sekiz, son fiyata göre yukarı yönlü potansiyel on iki aylık dönem için otuz altı nokta dört şeklinde yukarı yönlü bir potansiyeli işaret ediyor. Akbank'a bakalım. Akbank'ta sekiz doksan beş ve mevcut durum fiyata göre yüzde otuz dokuzluk bir yukarı yönlü harekete işaret ediyor. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ta da on iki aylık hedef fiyat yüz on altı nokta doksan bir seviyesinde ve yüzde on üç nokta altılık bir yukarı potansiyeli işaret ediyor. Bimaş tarafında durum nasıl? Bimaş için on iki aylık hedef fiyat doksan nokta yetmiş dokuz seviyesinde, son fiyata göre yüzde otuz iki nokta altılık bir yukarı yönlü potansiyel işaret etmesi devam ediyor. Yapı Kredi Bankası'nda durum üç nokta doksan on iki aylık hedef fiyat, fiyata göre, e, yukarı yönlü potansiyel yüzde otuz yedi nokta sekiz. İşte burada işaret etmek istediğim nokta, bankacılık tarafında hedef fiyatlara göre bir yukarı yönlü potansiyel var on iki aylık dönemde, evet, ama bu değerleme anlamındaki caziplik fiyatlama tarafında veyahut da kurumsal yatırımcıların risk algısı tarafında yansımıyor. Haftanın geneline baktığımızda haftanın geneli Powell haftası olacak. Pazartesi E C B Başkanı Lagarde'ın konuşması olacak. Hazine Bakanı Yellen'ın konuşması olacak. Almanya'dan İ F O verilerini takip edeceğiz. Salı günü Powell haftası başlıyor. Powell para politikası sunumunu gerçekleştirecek. Çarşambaya geldiğimizde yine Powell sunumunu tekrar edecek. Perşembe günü A B Liderler Zirvesi başlayacak. Amerika'dan büyüme verisini ve dayanıklı mal siparişlerini takip edeceğiz. Cuma günü G yirmi Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanlarının toplantısı olacak. Türkiye tarafından da ticaret dengesini takip edeceğiz. Herkese güzel bir hafta dilerim.